Başarılı bir saç ekimi öncelikle AB standartlarına uygun ameliyathane ortamında yapılmalı. İkincisi muhakkak plastik cerrah gözetiminde ve uzman ekip kadrosuyla olmalıdır. Uzman ekip kadrosunun en az 10 yıllık uzmanlığı olması gerekiyor ki her saç tipini tanısın ve her saç tipine nakil işlemi uygulansın. Bunun da nedeni nedir? Bazı beylerin ensesinde çok az saç olabiliyor ya da bayanların çok az saç olabiliyor ve açıklıkları çok geniş olabiliyor. Önemli olan büyük açıklıkları tek seansta kapatabilmek. Bu da neye bağlıdır? Tamamen uzmanlığa bağlıdır. Çünkü hepimizin saç tipi farklıdır. Bazılarınınki kırmızı, kızıldır, bazılarının saç tonu siyahtır, bazıları kıvırcıktır, bazıları düzdür, bazıları kalındır, bazıları incedir. Bu işi yapan, bu işi gerçekleştirecek olan uzmanın her saç tipini çok rahatlıkla tanıması, mikromotoru ve 4S tekniğini doğru kullanması, doğru yönde kanal açması ve yine o grefleri, alınan saç köklerini doğru şekilde yerleştirmesi çok önemlidir. Kişiler muhakkak bu işleme karar verdiğinde çok iyi araştırsınlar. Bu işlem anlatıldığı kadar basit bir işlem değil. Çünkü kişinin estetiğini 7-8 saatte değiştiriyorsun. Bunu ya çok iyi yapacaksın ya çok kötü yapacaksın. Bunun ortası yok. Buna çok ama çok dikkat etsinler. Özellikle bu sektörde çok eski firmaları tercih etsinler.